Notalarım nerede? Gelmiş, kimler gelmiş, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin için öyle bir keman eseri hazırladım ki yediden yetmişe herkes bayılacak. Hazırsanız başlıyorum. Sağ olun efendim, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Başlıyorum. Ya bir şey eksik ya. Bir şey eksik, bir şey eksik. Dur bir şey, aa, bir şey eksik. Çok teşekkür ederim. Alkışlar, alkışlar. Bu kadar alkış yetmez ama evet, ne yapalım? Aa, başka bir şey olsa. Mesela ne olsun? Ne, ne eksik bende?
İlham perisi olmasın?
Evet ya, ilham gelmiyor bana. Bana bir ilham perisi lazım. Şöyle mesela uzaktan uçarak gelse, bir anda şuraya konsa, aman efendim bir yetmiş boylarında şöyle esmer güzeli, değil mi? doksan altmış doksan bir peri gelsin. Hayırdır? Gel gel. Ne oldu abi?
Selam ya.
Aleykümselam, gel. Hayırdır, ne arıyorsun?
Ya ben perileri diyordum da aşağı düştüler.
Perileri mi dikizliyordu?
He, aşağı.
Peri geliyor mu yani?
Yok peri gelmiyor, ben geliyorum.
Abi ben peri istiyorum, seni istemiyorum.
Neyin var, neyin beğenmedin sen?
Sen nesin?
Peri?
Peri mi?
Evet.
E daha ziyade hademe zannettim ben seni.
Rica ederim ya arkadaşım ya.
E rica eder, madem perileri dikizliyordum, bana söyler misin nerede olduklarını?
Ben
Gidip alıp geleyim onları.
alamazsın. Alamazsın da sen zaten bu tipine bakar mısın?
Ne var abi tipimde?
Ha, işte bu tipe anca böyle peri gelir.
Sen cidden peri misin şimdi?
Evet.
Gerçekten kadrolu perisin, öyle mi?
Evet.
Abi ben şimdi misafirlerimiz gelmiş, bir şey çalmaya çalışıyorum bir saattir. Tam, tam gireceğim şarkıya, kilitleniyorum.
Evet.
Tam gireceğim şarkıya,
Ha, ilham yok, ilham.
yok.
Tamam.
Eğer madem hakikaten böyle bir numaran varsa, ilham periliğin varsa göster numaranı, hadi bakalım.
Tabii. Geç böyle bak şimdi.
Ben inanmıyorum.
Bir şeyler yapıp çağıracağım, gelecek, tamam mı?
E tamam, bekliyorum, hadi bakalım ne yapacaksın?
Ama bunun için öncelikle işaretini bekle. Tamam mı?
Bekliyorum.
Allah. İlham.
Oo.
İki, üç, dört. Gördün mü?
Evet, geliyor hakikaten. Üstad sen hakikaten çok iyiymişsin ya.
Gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor.
Aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa. Uzun desem uzun değil.
Üç yol var önümde.
Yeşil desem yeşil değil.
Beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil.
Altın bir yüzükle.
Bakıyor, gülümsüyor.
Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa. Neler oluyor hayatta?